Evde doğal botoks yapıyoruz bugün. Hücrelerimizi yenileyeceğiz. Cildimizi sıkılaştıracağız. Siyah nokta, sivilce izleri, kırışıklık ve lekelerden kurtulacağım. Bana yumurta ve üzüm lazım. Sadece iki malzemeyle harika bir maske geliyor. 6-7 tane üzümü ortadan ikiye kesiyorum. Küçük bir rende ile özünü alıyorum. Bana bir yemek kaşığı üzüm özü lazım arkadaşlar. Üzümde bulunan flavonoidler ciltteki kolajen ve elastin dokularını koruyarak erken yaşlanmayı önlüyor. Cildi daha sıkı ve daha parlak, pürüzsüz bir hale getirmemize olanak sağlıyor. Güneşin o zararlı ışınlarından, lekelerinden koruyor bizi. İstediğiniz üzümü seçebilirsiniz. Siyah üzümü seçerseniz etki daha fazla olacaktır. İşte bu şekilde bir yemek kaşığı üzüm özü elde ettim. Şimdi yumurtayı kırıyorum ve akını alacağım. Bu tarifte sadece akı gerekiyor bana. Yumurtamın akını bir kaba aldım ve yüksek ayarda çırpıyorum. Dilerseniz çatalla da pes etmem ben bunu köpürtürüm diyorsanız çatalla da yapabilirsiniz. Bu şekilde çok daha hızlı ve kremsi bir kıvam elde ediyoruz. Bakın sadece bir yumurtanın akı bu kadar güzel köpürebiliyor. Üzerine hazırladığım üzüm özünü ilave ediyorum ve tekrardan bir karıştırıyorum. İşte bu kadar, maskem hazır. Gerçekten çok basit, çok hızlı ama sonuçları çok güzel olan bir maske hazırlamış olduk. Sadece birkaç dakikanızı ayırdınız. Evimizdeki iki malzemeyle botoks etkisi oluşturacak güzel maskeyi hazırlamış oldunuz. Maskeyi hemen ellerime sürüyorum. Bakın birinci katı sürüyorum bu şekilde köpük krem kıvamında. Birinci katı sürdükten sonra bir 10 dakika bekliyorum. Sonra ikinci katı sürüyorum ve sürdükten sonra masaj yapıyorum. İyice yediriyorum. Daha sonrasında bir 10 dakika daha bekletiyorum. Tabii videolarımızın devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve altyazılardan dilediğiniz dili seçmeyi unutmayın. Şimdi maskemi temiz cildime uyguluyorum arkadaşlar. Cildim mutlaka temiz olmalı, gözeneklerim açık olmalı ki maske daha güzel nüfuz edebilsin. Birinci kat uygulamamı yapıyorum tüm yüzüme. Özellikle yaşınız 30'u geçmişse boyundaki kırışıklıklar ve dudak kenarındaki sarkmalar artmıştır. Cilt elastikiyetini kaybetmiştir. pH dengesi bozulmuştur. O yüzden buralara bolca güzelce sürün. Alındaki kırışıklıklardan bahsetmeme gerek yoktur. Her yere güzelce sürdüm yüzümdeki ve 10 dakika beklettim. Bakın masajımı yapıyorum. Bir güzel yesin onu. Tekrardan şimdi ikinci kat uygulamasına geçiyorum. İkinci katımı da süreceğim. Gene masajımı yapacağım ve bir 10 dakika daha bekleteceğim. Bu arada göz altlarına uygulamayı en son yapıyorum ki biraz daha az süre kalsın. Yani 20 dakika tüm yüzümde bekleteceğim maskeyi ama göz altlarımda 10-15 dakika kadar bekletmiş olacağım. Bu maskeyi ne sıklıkla yapabilirim? Hangi cilt tiplerine uygun diyorsanız tüm cilt tipleri kullanabilir. Eğer cildiniz çok fazla kuru ise yaptıktan sonra çok iyi nemlendirin. Kreminizi ihmal etmeyin. Haftada 2 kere kullanabilirsiniz. 2 kat uygulamamı da yaptım arkadaşlar. 20 dakikanın ardından bakın cildiniz bu hale gelecek. Maske tamamen emildi. O kırışıklıklar, sarkmalar var ya, işte onu giderecek olan bu doğal botoks maskemiz bu şekilde tamamlandı. 20 dakikanın ardından önce ılık sonra soğuk suyla yüzümü yıkadım ve kuruluyorum. İşte bu kadar. Dilerseniz sonrasında kendi hazırladığınız doğal bir kremi kullanabilirsiniz. Kanalımızdan dilediğiniz doğal krem tariflerine de bakabilirsiniz. Ben sevdiğim kremlerden birini uyguladım ve aşağıdan yukarıya doğru cildime masaj yaparak kremimi sürüyorum. Peki ben de siyah noktalar çok fazla, bunun için ne yapabilirim diyorsanız kalan yaklaşık bir yemek kaşığı kadar maske var ya, onu da burun üstüne sürün arkadaşlar. Ardından bir kat peçete ile kapatın ve kapattıktan sonra kalan maskeyi tekrar uygulayın. Tekrar bir kat peçete kapatın ve bu şekilde kurumaya bırakın. 20 dakika sonra tamamen kuruyor arkadaşlar ve çektiğinizde o peçete üzerindeki siyah noktaları, kiri, pisi gördüğünüzde siz de çok mutlu olacaksınız ve ilk uygulamada bile o siyah noktaları giderdiğinizi, tertemiz, pürüzsüz olduğunu göreceksiniz. Tabii siz de bakacaksınız, çıkanlara mutlu olacaksınız arkadaşlar. Söylemiştim. Tertemiz oldu gerçekten. Sonrasında gül suyu ile temizlerseniz çok daha güzel olur. Azıcık da makyaj yaptıktan sonra pürüzsüz, sağlıklı, daha genç, dinamik bir cilde kavuşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hi my friends. It's me again. I know that sometimes you have problems in understanding the language that I'm speaking, so please choose your native language in subtitle part and do this perfect Botox mask as soon as possible. Love all of you. Goodbye.